Evet arkadaşlar, bugün sizlere Turkcell Maxi Plus beş cihazımızla Samsung arayüzlerini ve açılırken Samsung yazısının nasıl yapılabileceğini göstereceğim. Hepsi programla oldu. Şimdi açılıyor cihaz, bir saniye. Evet, bu Turkcell çıktıktan sonra Samsung'la başlıyor. Samsung görünümleri kattım programsız ve çok güzel oldu. Ben seviyorum. Evet, şimdi açılacak. Gördüğünüz gibi Samsung diyor. Evet, ışıklar da yandı. Açıldı demektir. Şimdi cihazımız açıldıktan sonra biraz bekleyelim. Kendine gelsin. Cihaza ben Launcher yükledim. Ve bu açılımı da nasıl yaptığımı sizlere söyleyeceğim. Biraz bekleyelim. Şarjım, şarjımız da bitmiş sabahtan beri. Saat on beş yirmi bir. Vallahi saat sekizden beri oynuyorum. Antutu'da falan sizlere göstereceğim hızını falan. Menüyü yüklesin şimdi. Bu launcher'ı siz de indirebilirsiniz. Ücretsiz olarak. Ben ücretsiz indirdim. Sizler de ücretsiz olarak tekrar tekrar yükleyebilirsiniz. Şimdi cihazımıza bakalım. Telefon kesinlikle donmuyor. Kamerada donmalar olabiliyor. Başka telefon bulamadım. Çakma bir telefonla çekiyorum videoyu. Şimdi sizlere Launcher'ın ismini söyleyeceğim. Google Play Store'ya girelim. Evet. Wi-Fi'miz bağlı. Hı. Evet. Bunu şey yapmak için şöyle göstereyim size. TouchWiz. Evet, TouchWiz yazarak yapıyoruz. Evet, tekrar tekrar size göstereyim. TouchWiz. Şunu ben yükledim. Bu programı. Pardon. Onu değil, şunu.
Samsung'un tıpatıp aynısı. Ücretsiz bir uygulama olması çok iyi bir şey. Evet, çıkıyoruz. Son görevleri kapatalım. Evet. Cihazımızı AnTuTu'da teste sokuyoruz. İnternetten baktım. AnTuTu'da kimse yapmamış Turkcell Maxi Plus beş cihazını. Ben yapayım dedim. Olsun dedim. Yinele diyelim. Başla. Evet, başladı şu an. Daha önce yaptım ama diğer cihazların arasına giremedi. Bir diğer uygulamadan da sizlere göstereceğim hızını. Öncelikle bunu bekliyoruz. Bu biraz zaman alacak. Ya da ben size direkt normalini göstereyim bunun. Durdur diyelim. Durdur. Biraz geç oluyor tabii, çıkalım bundan. Bir dakika girdiğimizde inşallah kapanmış olur. Evet, sıralamaya baktığımızda top yirmide yüklüyor. Evet. Şu anda en düşük benim. Cihaz böyle. Fazla hızlı değil. Oyunlar falan, uygulamalar güzel. G T A üç bile kaldırabiliyor. İnternette hızlı, bana göre iyi ama diğer telefonlarla kıyaslanamaz. Şimdi sizlere şu programı da söyleyeyim. Launcher'ı söyledim. TouchWiz. Şunu da söyledikten sonra videomu sonlandıracağım. Hangisiydi? Bir saniye, bir zaman alacak. Evet, şu uygulama. Bunun için root gerekli. Ben root yükledim. Şu an okunmuyor. Bot ani animasyon diye. Şimdi size ben göstereyim Play Store üzerinden. Bot animasyon. Evet. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Şu en baştaki uygulama. Bundan birçok tema yapabilirsiniz. Bunlar sadece açılım içindir. Bu şekildeydi. Videomun sonuna geldim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.